Özgürlük güzel, geçmez denen zaman geçer, çözülmez denen sorunlar çözülür. Heyecanımı <laughs> başlayın. Evet, ben yine stüdyomdayım, işimin başındayım, Sözcü TV'deyim. Hay Allah, bunu beklemiyordum, çok özür diliyorum hepinizden. Uzun süre sonra ilk defa sokağa çıktım, evimin kapısından dışarı çıktım, işime geldim. Öncelikle bu 52 gün boyunca dayanışma duygularıyla beni bir saniye bile yalnız bırakmayan Sözcü TV yönetimine, bütün haber merkezine, tüm dostlarıma, meslektaşlarıma, bütün kaprislerimi, psikolojik iniş çıkışlarımı çeken, bana tahammül eden teknik ekibe, editörlerime, beni bir an bile yalnız bırakmayan stüdyolarımdaki değerli konuklarıma ve siz izleyicilerimize, sürekli olarak beni mesajlara, çiçeklere, hediyelere, kitaplara, şiirlere, şarkılara boğan herkese ama herkese çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi Sözcü TV'deyim, stüdyomdayım ve bugünden sonra yayınlarımızı buradan yapacağız. Dün itibarıyla adli kontrol koşullarından elektronik kelepçe ve ev hapsi bitti. Yargı sürecim tabii ki de devam ediyor. Soruşturma sürecim devam ediyor.